Evet efendim, tekrar yayındayız. Aslında bu kadar çabuk olacağını düşünmemiştim karşınızda olmak için ama biraz önce giden gördüğünüz gençler, size aktardığımız yürüyüşteki o üniversiteli gençler daha Kennedy Caddesi'ne varmadan, şu anda ben de çok zor konuşuyorum gazdan, ee, tekrar gaz bombasıyla e, püskürtüldüler geriye ve ara sokaklara dağıldılar. Bir kısmı Tunus Caddesi'nden, bir kısmı e, Tunalı'dan ve geriye doğru geliyorlar. Dün akşam da aynı taktik yapıldı. iki üç taraftan sıkıştırılıyor gençler. Bunlar düşman ya efendim. Hilal taktiği uygulanıyor. Düşman çocukları bunlar çünkü. Bunları sıkıştıralım bir araya. Bunları dövelim. Bunları gazlayalım. Devam edin. Sayın Başbakan'ın yüzde elli biri evinde zor tutuyorum demesi bütün bu hareketleri yeniden başlattı. Bugün eylemsizlik kararı alınmıştı. Fakat Sayın Başbakan ülkede herhalde kaos istiyor diye düşünüyorum ben. Durup dururken bitmiş bir eylemi, insanlar e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi amaç hasıl olmuştu, mesaj alınmıştı. Ama tekrar gider ayak aynı şeyleri söylemesi ve e, bu çocukları yeniden tahrik etmesi. Düşünsenize şöyle bir şey, bu gençlerin ideolojisi yok mu diyor. O zaman bu gençlere niye AK Parti'de siyaset akademisi açıyorsunuz? Ve geçen deminki yayında da söyledim, tekrar söylüyorum arkadaşlar. AK Partili kardeşler, Twitter'da yazıyorsunuz, biz burada kimse darbe falan düşünmüyor, kimse bir şey yapmıyor. Bu çocuklar mı darbe yapacaklar? Attıkları sloganlara bakıyorsunuz değil mi bu çocukların? Bu çocuklardan mı korkuyorsunuz? Bu çocukların bir tek şeyinden korkun. Bu çocuklar özgürlük istiyorlar. Efendim neleri eksik demeyin. İnsanların önce beyni özgür olacak. Siz, biz böyle bir nesil istiyoruz diye eğitim sistemi getireceksiniz. Sonra bu eğitim sistemini öveceksiniz. Artık sizin çizdiğiniz eğitim sistemi öyle müfredat falan yok. Bakın sizler bizi işten atıyorsunuz, biz buradan konuşuyoruz. Başka yerden kısarsınız, ben git, Tayfun gider, başkası gelir. Yani artık eskisi gibi değil her şey. Dünyanın değiştiğini anlayın. Sayın Cumhurbaşkanı Twitter konusunda zaten bunu söyledi size. Bakın efendim şu anda, şu anda polis sürekli yine bomba atıyor. Biz de çok zor konuşuyoruz. İşte size gençler, çapulcu dedikleri, çapulcu dedikleri öğrenci gençler bunlar. Görüyorsunuz. Bu mudur yani? Bu mu? Bu çocuklar mı? Bu çocuklar mı tahrik ettiler? Biraz önce onuncu yıl marşı söyleyerek aşağıya indi bu çocuklar.
Bu ülkenin polisi, Cumhuriyet'in polisidir. Bunu birisi anlasa, efendim tekrar söyleyeyim, dün akşam da bahsettim yine yorumumda. Ben yirmi yedi senedir meslekteyim ve yirmi yedi senedir toplumsal olayları izliyorum. yirmi yedi senedir hiç böyle bir şey yaşamadım. Çünkü bu ülkenin polisleri ve polis müdürleri vardı. Bu ülkenin polis ve polis müdürleri bu tür toplumsal eylemlerde nasıl hareket edeceğini bilirlerdi. Şimdi tam tersi, acaba bu insanları nasıl ee, daha fazla sokağa dökeriz derdine düşüyorlar. Ve sonra da bize diyorsunuz ki tahrik edip sokağa döküyorsunuz insanları. Ya biraz vicdanınız olsun. Yani bunu bize demek için biraz vicdanınız olsun. Bakın konuşamıyoruz gazdan bu ülkede şimdi. Yani tahrik eden kim? Lütfen. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı bugün ana muhalefet lideriyle de görüşmüş. Kendi de açıklama yaptı ve dedi ki seçim ve dedi ki seçim her şey değildir. Bu demek yani bize <coughs> pardon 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 bunları taktık ama yine de yetersiz. Yetersiz. Başbakan gider ayak bitmiş bir eylemi iki tane lafıyla yeniden başlattı. Bir diyecek bir şey yok.
Seray maskeni tak Seray.
İnsan bir üç beş tane fazla alır.
Seray maskeni tak.
Yine bu ülkenin polisleri var.
Aynen. Aynen abi.